Joe Dispenza'ya soru. İnsanların bir şey yapmalarını istiyorum. Merak ediyorum. Bu videoyu dinleyen herkesin önümüzdeki yedi gün içinde bir şey denemelerini veya yapmalarını istiyorum. Bizlere üzerinde farklı düşünebileceğimiz veya düşüncelerimiz arasından çıkarabileceğimiz bir ile üç farklı denenebilecek şey verebilir misiniz? Aklımıza bir düşünce geldiğinde veya bir şeye karşı belirli bir tepki gösterdiğimizde sizce yedi gün boyunca hayatımızdan bir, iki veya üç şeyi çıkarırsak ve bunu her gün yaparsak inanılmaz farklılıklar görebilir miyiz? Örneğin farklı duygular hissedebilir miyiz? Daha sağlıklı, yaşam ve sevgi dolu hissetmek gibi. Sizce bu şeyler neler olabilir? Joe Dispenza'nın cevabı. Pekala, öncelikle çoğu insan sabah kalktığında telefonlarını ve mesajlarını kontrol eder. WhatsApp, Facebook gibi. Facebook'ta bir şey paylaşırlar, aynı yoldan işlerine giderler, aynı şeyleri yaparlar. Yani bir program içindedirler. Yani programlanmışlardır. Özgür iradelerini bu programa karşı kaybetmişlerdir. Öyleyse eğer gününüze başlarken kendinize şu basit soruyu sormalısınız. Bugün olabileceğim en ideal kendim, yani ben kimim? Kendinize bu soruyu sorun ve kendinizi dinleyin. Bu soru üzerine vücudunuz şöyle yanıtlayacak. Bir kahve hazırlamalısın veya yorgunum, boş ver bunları. Ancak ona şöyle cevap vermelisiniz. Bedenim, zihin sen değilsin. Şu anda zihnimin kontrolü bende. Sen burada oturacaksın, seni besleyeceğim, kahveni alacaksın, istediklerini alacaksın. Ancak şimdi bu benim zamanım. Bana itaat edeceksin. Anladın değil mi? Böylece artık beden zihin olmaktan çıkar. Zihin o anda sizsiniz. Ve zihniniz uyanmak istediğinde bunun farkına varıyorsunuz. Böylece şimdiki ana geri dönüyorsunuz. Bunu yaptığınız her an bir galibiyettir aslında. Birinci alıştırma şöyle. Kendinize ait bazı görüşlerinizi değiştiriyorsunuz. Pekala, kendinize sorun. Bunu ben her zaman yaparım. Gün boyunca farkında olacağınız dört adet düşünceyi yazın. Örneğin bunu yapamam, bu çok zor. Bu tarz düşüncelerinizin ne kadar uzun zamandır, yani günlerce bile değil haftalardır, aylardır böyle düşündüğünüzün, yani olumsuz olarak düşündüğünüzün farkında olmadığınızı görünce şaşıracaksınız. Ne konuştuğunuzu ve nasıl konuştuğunuzu bir kağıda yazın. Değiştirmek istediğiniz dört şeyi yazın. Nasıl davranışlar sergilediğinizi, şikayet mi ediyorsunuz, başkalarını suçluyor musunuz? Bu mağdur olma bilincidir. Hangi duygular ile yaşıyorsunuz? O kadar uzun zamandır suçluluk mantığı ile yaşıyorsunuz ki artık bunun suçluluk olduğunun bile farkında değilsiniz. Bu artık sadece sizmişsiniz gibi hissettiriyor.
Enerjinizin düşmesine izin mi veriyorsunuz? Zihin ve beden ile ilgili bu şeylerin farkına varın ve onları gözden geçirin. Sonra bu ben değilim, bu benim eski halim deyin. Daha sonra zihnimde hangi düşünceleri kıvılcımlamak ve ateşlemek istiyorum diye kendinize sorun ve onları kıvılcımlayın ve ateşleyin. Bunu hissedin. Bugün hangi davranışları gerçekleştireceğim, hangi seçimleri yapacağım? Bir gün bir ömür boyu. Bunları prova edin. Tümünü baştan aşağı prova edin. Beyninize nörolojik donanımı yüklemeye başlayın ve eğer yüklemeye devam ederseniz donanım bir yazılıma dönüşecek ve bu yönde düşünmeye ve davranmaya başlayacaksınız. Ve işte burada işin zor kısmı var. Geleceğinizin nasıl hissettireceğini henüz gerçekleşmemişken bedeninize öğretebilir misiniz? Bu şekilde hissedene kadar düşünmeyi bırakmayın. Şimdi bunu birkaç gün boyunca tekrarlayın. Sonra bu seviyede kalabilir misiniz? Bu durumu bir kontrol edin ve her türlü ilginç kapının sizin için açılmasına şahit olun. Bu sırada eş zamanlılıklar yaşayabilirsiniz. Gelelim ikiye. Gününüzün sonunda kendinize biraz zaman ayırın. Gün sonunda yatmadan önce sahip olduklarınız için şükredin, minnettar hissedin ve minnettar olmanın duygusal etkisini vücudunuza öğretin. Minnettar olmak bir şey elde ediyorsunuz anlamına gelir. Eğer sana değeri olan bir şey verirsem bana teşekkür edersin. Çünkü bunu hissedersin, değil mi? Aynı şekilde bir şey aldığınızda da teşekkür ediyorsunuz. Minnettarlık bir şey elde etmenin en üst seviyesidir. İnsanlar yalnızca duygusal durumlarına eşit olan düşünceleri kabul eder. Onlara inanır ve onlara teslim olurlar. Yani eğer minnettarlık içindeyseniz her düşünceniz bedeninize doğrudan ulaşabilecek. Eğer sürekli kendinize ben sağlıklıyım veya ben zenginim derken bedeniniz olumsuzluk üzere programlanmış ise beyniniz de size hayır değilsin diye cevap verir. Bulunduğunuz konumu yükseltirseniz minnettarlık halinde yaklaşık bin iki yüz adet farklı kimyasal reaksiyon bedeninizde meydana gelir ve vücudunuzu adeta bakım altına alırlar. on dakika boyunca bunu yapın ve bunu sadece bütün kalbiniz ile hissedin. Bu kadar.
Üçüncü şey ve bu çok önemli. Müsait olduğunuzda buna biraz zaman ayırın. Oturun ve gözlerinizi kapatın. Farkındalığınızı açmaya başlayın. Çevrenizden evrene doğru. Ve bunu hissedin. Dikkatinizi verin ve daha farkında olun. Farkındalığınızı açmak stres hormonlarının seviyelerini düşürmeye başlar ve daha tutarlı beyin dalgaları oluşturmanızı sağlar. Ben şu anda bu alıştırmaları uyguluyorum. Bunlar sadece birer alıştırma. Ne kadar çok yaparsanız o kadar daha iyi hale geleceksiniz. Joe Dispenza'nın veya Jack Canfield gibi isimlerin Türkçe'ye çeviri videolarını istiyorsanız bunu yorum olarak veya beğeni olarak belirtebilirsiniz.